Pekiştirme testine gelirsek hava kirliliği ile ilgili <clears throat> bunlar ne demiş? Hava kirliliğine sebep olur. Peki. Toz fırtınası zaten hava kirliliğinin görüldüğü durumlarda. Fosil yakıtlar dolaylı havayı kirletirler. Zaten havaya salınan gazlar hem hava kirliliğine yol açar hem de asit yağmuruna sebep olur. Orman yangınları da yine zararlı gazların açığa çıktığı durumlardır. Doğru cevap E seçeneği olur. Dünyadan yansıyan ışınların ısının bir kısmı atmosferdeki gazlar tarafından tutulur. Bu olaya sera etkisi denir. Buna göre denilmiş. Hangileri sera etkisinin sonuçlarındandır? Şimdi sera etkisi sonucunda buzullar erir. Normal çünkü sıcaklıklar artıyor. Toprak verimsizleşir. Burada sera etkisiyle beraber aslında asit yağmurlarında da yol açıyor sera etkisi bildiğiniz üzere. O yüzden verimsizleşmesi mümkün pH'ın düşmesiyle beraber. Sıcak su kaynaklarında artış gözlenmesi burada olmaz. Çünkü jeotermal kaynaklar yerin iç enerjisiyle ilgili bir durum. Burada fosil yakıtlar ya da sera etkisine bağlı bir durum değil. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. Gazımız ne? Bir molekülde iki tür atom var. Bir molekülde iki türse ozon gazını eleyebiliriz. Asit yağmurlarına sebep olmak, su asit yağmuru yaratmaz. Azot monoksit ya da karbon monoksit yaratmayacaktır. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur. Bir molekülde 3 tane atom içerir. Bunu destekliyor zaten. Hangisi çevre kirliliğine neden olmaz? Piller olur, deterjanlar olur, plastikler olur, fabrikalar olur. Bitkiler neden çevre kirliliği yaratsın ki? Doğru cevap E seçeneği. Aşağıda fosil yakıtı ile ilgili çalışan araç görseli verilmiş. Bu aracın egzozundan dışarı çıkan gazlarla ilgili sera etkisine sebep olacağını söylemek mümkün. Hava kirliliğine sebep olur. Yakıcı özellik gösterir mi? Yakıcı özellik değil, yanıcı özellik gösterebilir belki ama yakıcı olarak burada oksijen gazının çıktığını söylemek mümkün değil. Doğru cevap B seçeneği olur. Nokta nokta gazının formülü şudur. Olup atmosferin alt katmanında hava kirletici iken atmosferin üst katmanında tabakası dünyayı zararlı ışınlardan koruyan gaz ozon gazıdır. Doğru cevap D seçeneği olur. 2014 YGS sorusu hangisi hava kirliliğini azaltmaz denilmiş. Jeotermal enerjinin kullanımı yaygınlaşması, kömür yerine doğal gazın kullanılmasının artırılması, bu da azaltıcı etkidir. Çünkü doğal gaz kömüre göre daha az karbondioksit emisyonu veriyor. Sanayide açığa çıkan baca gazlarının salınımının azaltılması yine bu da etkide bulunur. Güneş ve rüzgar enerjilerinin kullanımı yaygınlaşması da olur. Fosil yakıtların kullanımının artırılması buna katkı sağlamaz. Doğru cevap E seçeneği gelir. Bulmacalı uygun şekilde olduğunda 5 numaralı cevap açığa çıkıyormuş. Bakalım kloroflorokarbonların kısaldığı C, B, C. Böyle yazalım. Bakır, nikel, çinko ağır metallerin oda koşullarındaki fiziksel hali katı haldedir bunlar. Peki.
Karbon monoksit, karbondioksit gibi gazlar neden oldu kirlilik türü sera etkisidir bunlar. Değil mi? Pardon, sera etkisi demeyelim de bir dakika, başka bir şey olur bu. Ne olur? Gazlarının hava kirliliği. Evet, hava kirliliği yaratır. Böyle. Civa petrol türevlerinden elde edilen temizlik özelliği bulunan toprak ve su kirliliğine neden olan madde. Nedir bu? Deterjanlar. Burası da deterjan olacak. Ne çıktı 5'te? Civa. Sembol Hg. Oda koşullarında sıvı haldedir. Su ve toprak kirliliğine neden olan ağır metallerden biridir. Doğru cevap E seçeneği olur. Pekiştirme testimiz de bu şekildeydi. Şimdi iki tane normal testimiz var. Amatör ve acemi. Karma testlerde tekrar görüşmek üzere.